Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç'ten yepyeni bir paylaşımla yine karşınızdayım. Yakışıklı oyuncumuzun özel fotoğraflarını sizler için video haline getirip sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan sizler de memnun kalıyorsunuzdur. Eğer memnun kaldıysanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. En son, en güzel, en özel paylaşımları Sessizce Bir Aşk kanalında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.